Evet, yeniden herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalın bu bölümünde bilgisayarda belirli bir süre ile ücretsiz olarak verilen Football Manager oyunu oynayacağız. Kadroya ise 12 Facebook'taki Beşiktaş grubu olan 12. adam oyuncularını önceden oluşturarak eklemiştim. Şu an onlarla maça çıkacağız. Fakat bu maçta Rodriguez, Silva ve Foden'ın oynama sebepleri takımımızda Mert Yorgancıoğlu yani benim ve Ahmet Temel'in İngiltere'deki çalışma izinleri yarın yani 18 Temmuz 2019'da bildirileceği için bu sebepten ötürü bu maçta kendilerini oynatamıyoruz. Yedek olarak buradan alınmayan oyuncuları seçelim. Evet, Cemal Burak Tapar'ı alacağız. Koray Ünlükaya çalışma iznine sahip değil. Aynı zamanda artık bizim kadromuzda da değil. Onu oyunun başında Manchester United'a kendi oyuncu değerinde satmıştık. Sağladığı değer kadar para kazanarak onun satışını yapmıştık bu maçta. Bu sebeple kadroda görüntüleniyor izin alınması için, fakat kendisini oynatamayacağız. Ve ilk 4 yedeği de kadromuza ekledikten sonra maçı başlatıyoruz. Kaptanımız Bernardo Silva olacak. Yoğun nüfuzlu bir oyuncu olduğu için.
Evet, kadromuz bu şekilde. Soyunma odasına geçerek ilk başta takım konuşması yapacağız. Casemiro saçmaladı. Savunma kendine güvenmiyor. Yusuf Emre Telören konuşmayı dikkatle dinledikten sonra oyuncular kafa alarak maça hazırlanıyor ve maçın başlama vuruşunu gerçekleştiriyoruz. Evet, bir önceki maçların simülesi sebebiyle maç hızını arttırmıştık fakat burada değerli izleyicilerimizin daha net olarak pozisyonları yaşayabilmesi için ve anlatım kolaylığı için pozisyonları yavaşlatıyoruz. Evet, şu an maçın 7. dakikasındayız ve defanstan çok güzel bir atakla çıktık. Foden sol kanattan ilerliyor. Phil Foden ortaladı. Bernardo Silva bir şut çekti. Fakat o şut gol değeri kazanmadı. Çünkü yardımcı hakemin bayrağı havada. Karar offside. Offside çizgisiyle de kararımız net olarak ekrana yansıdı şu anda. Evet, Arif Aktaş'ın kale vuruşuyla başlayacak maça. Evet, Bruno ile PSV sol kanattan bir atağa kalkmak istiyor. Bruno içeriye girdi. Ceza sahasına Bruno bir şut çekti. Arif uzandı. Ama top dışarı gidiyor. Taktiğimiz 4-3-2-1, 4-2-3-1 pardon. Söylerken hata yaptım. Guy Lucas ile PSV yarı sahasında baskı kurmaya çalışıyoruz fakat şu an yeterince etkili olamadık. PSV evet Bruno ile yine bir hata çıkıyor. Bruno kendi gitmeye çalıştı. Casemiro çok güzel engelledi ama pas yanlış yere gidiyor. Top tekrar PSV'de kaldı. Ve Foden çok güzel bir baskıyla sol kanattan topu aldı. Koşuyor. Topu da kaybetmeden çok güzel bir orta yaptı Yusuf Emre. Yandan da bir kafa vuruşu geldi. Gol buluyoruz ama tekrar bir oyuncu hakemin bayrağı hatalı olduğu için offside oldu. Ve bundan sonra tercihlerimizi dizilişi aynı şekilde tutarak topla oynama yüzdesini arttırmaya yönelik olarak değiştiriyoruz. Ve taktiksel anlayışımızı da hücum ağırlıklı olarak değiştiriyoruz. Ortalarından çok güzel bir pas Yusuf Emre'ye. Rakibini geçerse net bir gol pozisyonu üretebilir fakat penaltı oldu. Penaltı. Çok güzel bir pasla James Rodriguez için. Kaleciyle karşı karşıya Rodriguez vurdu ve gol oldu. James Rodriguez ve gol. 1-0 öne geçiyoruz PSV Eindhoven karşısında. Ve maçın ilk yarısında James Rodriguez'in penaltıdan çektiği şut ile bulduğumuz gol sayesinde 1-0 önde giriyoruz. Takım konuşması olarak da şu anda takımıma güveniyorum ve şu anda gösterdiklerim çabaların meyvesini sezonda alacaklarını düşünerek kendilerine güzel bir takım konuşması sonucunda oldukça hazır bir ikinci yarıya bakıyoruz. Ve PSV bu maça bir değişiklikle başlıyor.
Bruma'dan sol kanatta çok güzel bir etkinlik gerçekleştirmeye çalıştı fakat Bruma topu kaybetti. Bernardo Silva aldı. Bruma'ya geçebilecek mi? Bruma tekrar topu aldı. Ceza sahasının içerisine girdi. Şut çekmek istedi. Defanstan çok güzel top engelleniyor. James Rodriguez bu pozisyon sonucunda sarı kart gördü. Ve biz de ilk değişikliğimizi şu anda Cemal Burak'ı takımımızın sağ kanadında Bernardo Silva yerine oyuna alarak gerçekleştireceğiz. Ve değişikliğimizi onaylayarak maça devam ediyoruz. James Rodriguez ortasını yaptı. Atahan Saracoğlu defanstan çıktı, geldi, kafa vuruşunu yaptı, direğin önünden çıkardı defans. James Rodriguez'den çok kötü bir şut yakıştı. Evet, bu dakika itibarıyla ikinci değişikliğimiz Atahan Saracoğlu'nun sarı kart görme sebebiyle gerçekleşiyor. Takımımıza bu sefer de Atahan Saracoğlu'nun yerine Mert Aslan'ı alarak gerçekleştiriyoruz. Fatih Yener Ateş'in sakatlıktan yeni çıkması sebebiyle kondisyon eksikliği takip gerektirmesinden dolayı bu maçta onu yedekten izleyeceğiz. Evet. Azimli kanat Cemal Burak Tapar bir deneme gerçekleştirdi. Topu kaybetti. Daha sonra PSV kontraya çıktı Malen'le. Ve Rıdvan Atlı çok önemli bir yerde güzel bir dokunuşla topu geri kazandı. Şu anda atağa çıkmaya çalışıyoruz ama Bruma'da kalıyor. Bruma tekrardan içeriye kat ederek atak oluşturmaya çalışacak. Fakat İnanç mükemmel bir ayak müdahaleyle kesiyor topu. Bruma şu anda ceza sahasının içinde pasını verdi. Alpay'la vurdu. Defans çok önemli bir müdahaleyle topu kesti. Bruma şu anda kendi denemek istiyor. Ortası çok kötü bir yere. Oyunun kanadı demişiyor ve Malen topa yetişemeyip topu taca Bırakıyor. Evet, PSV'de Doğan'dan top tekrardan Bruma'da. Bruma ceza sahasının içinde boşluk arıyor. Köşede Afellay vardı. Afellay ortaladı. Bruma içeri geçti. Bruma dışarıya top. Kaleci vuruşuyla tekrardan oyuna giriyor. Ve son oyuncu değişikliğimizi de 85. dakikanın sonlarında Eren Erbaş'ı defansif orta saha olarak oyuna almamız ile son bulacak değişiklik hakkımız. Ve İnanç Erol yerine Eren Erbaş'ı alarak maçtaki tüm değişiklik haklarımızı kullanmış oluyoruz. Halil İbrahim Alkan'ı kullandığı taç atışıyla Foden geldi. Halil İbrahim Alkan ortaladı. Son bir fırsat yakalamak istedik fakat olmadı. Mert Aslan PSV kontra atağını kesti. Şu an James Rodriguez topu alamadı ve kaleci topu uzaklaştırarak gol yemelerini engelliyor. Malen Rodriguez'e verdi. PSV için son bir şans fakat defans çok iyi engelliyor topu. Şu an Cemal Burak Toplar kanattan tek başına koşuyor. Hiçbir arkadaşının yardımına gelmemesi sebebiyle iki kişinin arasında kalan oyuncu topu kaptırdı. Bruma kendi yarı sahasına arkadaşına vererek geçti. Dumfries sağ kanattan ilerliyor. Dumfries ortaladı. Malen orada çok güzel engelli. Bruma koştu. Aldı. Ortalayacak mı? Top dışarıya çıktı. Hakeme bakıyoruz. Hakem korneri verdi. Ve PSV için son şansı. Doğan ortaladı. Ama Mert Aslan çok güzel çıkardı. Şimdi Afella'yla bir atak gerçekleştirebilecek mi PSV? 90 artı 3 oynanıyor. Son dakikalar artık. Bir kontra atak gelir mi 12. Adam Futbol Kulübü için? Yusuf Emre Talleyrand kafayı vuramıyor. Ve 12. Adam FK ilk resmi mücadelesinde 12. Adam kadrosuyla çıktığı maçta James Rodriguez'in penaltı vuruşuyla bulduğu gol sayesinde maçı kazanıyor. Takımın performansından memnun olan hoca takımı övüyor ve takım konuşmasını sonlandırarak maç sonucunu veriyor. Ve maç sonucunda 12. Adam Futbol Kulübü ilk resmi maçını kazanmış oluyor. Ve maçın adamı 6.9 puanla tek golü bulan James Rodriguez oluyor.
Bir sonraki maçımız tekrardan hazırlık maçı. Stade Guangalia'da New York'la olacak 3 gün sonra. Bu maçta hepinizle tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.